Fransa'da hükümet ülkede 28 yıldan bu yana ilk kez bir protestocunun eylem sırasında öldürülmesi nedeniyle hedef tahtasında. Albi kentindeki gösterilerde hayatını kaybeden 21 yaşındaki eylemci Remi Fraisse'in ölüm nedeninin sırtına isabet eden bir patlama olduğu ortaya çıktı. Bu patlamanın polisin kullandığı uzaklaştırıcı bir bombadan olduğu iddia ediliyor.
Dans l'attente des conclusions de cette enquête, j'ai demandé à ce que l'on suspende l'utilisation de ces grenades offensives.
Fransız İçişleri Bakanı Bernard Cazeneuve ise olayla ilgili soruşturmanın sonuçlarının beklendiğini açıklarken polisin tahribat gücü yüksek bombalardan kullanmasının yasaklanmasını emrettiklerini bildirdi. Diğer yandan Albi kentinde yapılacak baraja karşı çıkan eylemciler dava arkadaşları Fraisse'in ölümüyle şokta.
On sait que voilà,
Şimdi onların ne kadar ileri gidebileceğini biliyoruz. Onlar gerçekten bu konuda iddialı kişiler ve onların kazanmasına izin vermeyeceğiz.
mais voilà, il y a des personnes qui sont motivées, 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 et on se laissera pas faire.
Fraisse'in başka bir eylemcinin kullandığı molotof kokteyli sebebiyle mi yoksa polisin kullandığı bir bomba sebebiyle mi öldüğü soruşturmanın ardından anlaşılacak. Eylemcinin ölümü Albi, Nantes, Rennes, Paris, Brest ve Marseille kentlerinde protesto edildi.